Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi lav adamızdayız ve arkadaşlar lav adamızda en son muhteşem şekilde toprak çıkartmanın yöntemini bulmuştuk. Lavların aşağısına indiğimizde orada sınırsız toprak vardı ve bu sayede adamızı artık büyütebileceğiz. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde şimdi bir tane kurabiye, hatta şurada pastamız var, bir yiyelim. Evet, şimdi çok güzel bir şekilde şurada topraklarımız var, artık toplayabiliyoruz ama yeni bir yer açacağız çünkü şu evi boşa kullanmamış olmayalım arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Evet, şuradan gizli bir tünel. Aynen, burayı bir açalım. Çok iyi. Bakın bu evin içinden arkadaşlar lavın altına inen gizli bir tünelli ev yapacağız. Merdivenimiz zaten üzerimizde var. Artık merdiveni buraya koyacağız. İki tane. Evet, şurayı da düzenlediğimiz anda buradan aşağıya artık inmeye başlayacağız. Şunu merdivendeyken kırabilir miyiz acaba arkadaşlar? Bir tane cam şuraya koyalım arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde. Merdiven bir tane de buraya koyalım. Çok iyi. Evet, birazcık daha cam pişiriyor muyduk? Ona bir bakalım. Şimdi sandıkta şöyle camlara ihtiyacımız var. Cam daha pişirmedik galiba. Fırınımızda 17 tane pişmiş, tamamdır. Bunlarla tüneli açmaya başlayacağız zaten hızlı bir şekilde. Çok iyi. Etrafına koya koya gidelim. Şimdi şurayı hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle 2, bir tane buraya, bir tane buraya. Kırmaya devam edelim. Şimdi bunu kırdığımız anda bir tane de buradan arkadaşlar yer açacağız. Aşağıya doğru ineceğiz ve istediğimiz kadar artık toprak toplayıp adayı büyütmeye başlayabileceğiz. Hızlı bir şekilde şuradan bir su daha sarkıtalım arkadaşlar. Aynen, buradan sarkıtamayız. Şuradan şöyle ineceğiz. Çok iyi. Şimdi su nereye doğru gitti bilmiyorum. Oo, şuradan bir tane daha kırarsak aşağısı acaba lav mı? Aynen, buraya koyarsak ne olur? Çok iyi. Şimdi canımızı bir yükseltelim. Üzerimizde sadece bir tane kurabiye var. Evet, bu da hiç yükseltmedi. Altın elma yiyelim gitsin. Aynen, canımız yükselsin arkadaşlar. Şimdi şurayı kırıp şuradaki lavın içine girdiğimiz anda işlem tamam. Olamaz, öleceğiz, olamaz, öleceğiz. Kaç buradan. Oo, çok iyi. Şimdi artık çok güzel bir şekilde arkadaşlar başardık. Canımız bir ölmezsek çok güzel. Sön artık, suyu koymak zorundayım. Evet, suyu koydum. Şimdi canımız çok kötü gitti. Ve artık işi tamamladık. Şurayı kıralım. Aynen, şuraya bir tane su koyacağız. Evet, burası da tamam. Şurayı da kırdığımız anda burada bir daha lav çıkıyor mu altında acaba? Aynen, hala lav çıkıyor. Oo, merdiveni tamamladık. Şimdi merdiveni şöyle dizdiğimiz anda 2, 3, 4. Şurayı bir kıralım bakalım lav tekrar çıkıyor mu? Aynen, hala lav çıkıyor. Olamaz. Çok iyi. Şurayı şöyle bir aşağıya doğru inemeyiz arkadaşlar. Çünkü burayı kırdığımız anda büyük ihtimal şurada lav çıkacak.
Aynen, şuraya şöyle bir dizelim. Bunun altına bakalım çıkıyor mu? Ve toprağı sonunda gördük şimdi. Şuraya olamaz. Lav gelmeden hemen koymamız gerekiyor. Şunu kıracağız. Evet, yaptık. Bakın sonunda toprağa gelmeyi başardık. Şimdi bu toprağı bir tane daha kıralım. Ve merdiveni artık tamamlayabiliriz. İşte bu. Şimdi bir tane daha inelim. Çok iyi, artık burada istediğimiz kadar toplayabiliriz. Canımızı yükseltip bir gelelim arkadaşlar. Sonunda birazcık uğraştık ama toprak toplayacağımız yeri yaptık. Evet, hemen gidelim bir yemeklerimizi toplayıp gelelim. 2 tane toprak topladık bile. Artık adamımızı sınırsız büyütebiliriz ve malzemeleri yapmaya başlayabiliriz. Patates yesek aslında daha mı güzel olur? Aynen. Patates yiyelim. Şimdi bu patatesleri pişirdiğimiz anda yemesi daha güzel olur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeriz. Aynen, cama ihtiyaç kalmadı. Şimdi onlar pişerken şu camları şuraya koyalım gitsin. Yemekler pişin bakalım. Obsidiyenden portal açımına başlayacağız arkadaşlar artık. Evet, şimdi şuradan bir tane patates yiyelim. Artık güzel bir şekilde toprak toplamaya başlayacağız ve adamımızı istediğimiz gibi büyütebileceğiz. Aynen, yemekler burada pişmeye devam ediyor. Biz de canımızı yükseltiyoruz. Biz gidelim arkadaşlar. Meşalemiz var mı bizim? Biz meşaleyi nasıl yapacağız? Odun kömürüyle meşale yapmak zorundayız. Kömür bulacağımız bir yer yok galiba. Aynen, şuradan bir odun kömürü yapımına da başlayalım. Meşale hiç kalmamış üzerimizde. Evet, şuradan topladığımız anda artık toprak sınırsız topladığımız için adalarda artık bir şeyler yapmaya başlayabiliriz. Zaten çit yapacağız ve çiftlik yapımına başlayacağız. Çok iyi. Şu ağaçları bir toplayalım. Odun kömürü bayağı çıkar. Artık malzemelerimizi çoğaltmaya başladık. Ve hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle toplamaya başlayalım. Aynen, şurayı şöyle. Topla bunların hepsini. Evet, 2 tane, 3 tane. Çok iyi, bir tane de şu ağaç kaldı arkadaşlar. Şimdi fidanları tekrar dikip öyle gidelim. Zaten biz bunlardan odun kömürü yapmaya yeni ağaçlar çıkar. Büyük ihtimal şunun içinde ağaç olamaz. Sandıkmış o, tamamdır. 7 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan 8 tane. Evet. Ve bunlar büyüsün. Tamamdır. 8 tane diktik, 51 tane oldu. Odun kömürü yapabiliriz arkadaşlar. Biz... Olamaz olamaz olamaz. Patateslerin hepsi pişmesin. En büyük hatayı yapmışız. Oo, çok iyi. Az kalsın patates tohumu bir daha bulamayacaktık. Şuna baksanıza, tarlayı topladıktan sonra dikmeyi unutmuşuz. Aynen, az kalsın bir daha toplayamayacaktık. Evet, şimdi şunu alalım arkadaşlar. Şunun bir tanesiyle şöyle bir odun kömürü yapalım. Daha sonra odun kömürüyle kendimize kömür yapmaya başlayalım. Maden sandığımızda kömür yok. Aha, şunlar odun kömürü olur, bir dakika. Şunları çıkartalım. Şu ağaçları toplamaya başlayalım. Evet, odun kömürü. Şu 5 taneyi de koyalım gitsin. Şunu şuraya koyalım, 5 taneyi buraya.
Çok iyi. Şimdilik şu ağaç da şurada kalsın. Hangi sandıktaydı bu? Şurada. Odun kömürü, bir tane meşale yapalım sadece kendimize şimdilik gitmek için. Evet, şuradan şöyle 4 tane. Onlar pişene kadar da bakayım bir. Daha köylüler için yer yapacağız ama toprak lazımdı. Toprağı bulduk. Evet, yemeğimiz 6 tane var. Bunu yiyelim şimdilik. Aynen, pişmiş patates çok iyi doyuruyor arkadaşlar. Tamamdır. Patateslerle yemek olarak kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi meşalemizi yanımıza aldığımıza göre hızlı bir şekilde artık toplamaya başlayabiliriz. Kafamızın üzerine lav geliyormuş. Olamaz. Aha. Lav buraya gelmediğine göre bir dakika. Şurayı bir geri kapat. Aynen. Daha derine inmemiz gerekiyor. Merdiven yapmak zorundayız. Bir dakika. Kumun bir altına daha ineceğiz. Evet. Şunu kırarsak. Aynen. Tamamdır, şimdi oldu bakın. Buradan geldik arkadaşlar. Üst kattaki bir tane kumu toprağa toplamayacağız. O zaman lav üzerimize düşmez. Çok iyi. Aynı zamanda buraya bir tane zombi evi yapalım. Belki zombilerden güzel şeyleri düşürebiliriz. Artık ada istediğimiz kadar büyütebiliriz. Sadece birazcık daha güzel bir kürek yaparsak, bir vuruşta kırarsak bir saniye içinde bir sürü toplarız. Evet, artık sınır... Aha, burada bir tane boşluk var. Bir dakika şimdi. Şuraya bir yere zombi evi yapmaya gerek var mı? Biz zaten burada zombi doğuyor mu diye bir bakalım. Eğer zombiler doğuyorsa arkadaşlar o zaman yaparız. Bir ikinci 64'lüğü toplayıp böyle gidelim. Evet, çok iyi. Toprak katmanı arkadaşlar. Muhteşem şekilde şimdi şunları bir toplayalım. Kaç tane oldu? 48 tane. Ve 64'e tamamlayacağız. 62, 63 ve 64. Evet, buradan çıkalım. Muhteşem oldu. Şuraya bir tane de tuzak kapısı koysak aslında güzel olabilir. Aynen, içeriden ama zombiler zaten çıkamaz. 64 tane topladık. Başka toplamadık arkadaşlar. Şurada odun kömürleri pişti mi ona bir bakalım. Aynen, bunlar da şu 8 taneyi pişirsin. Daha sonra odun kömürü yapmaya devam edeceğiz. 2-3 tane şuraya şöyle dizmeye bir devam edelim. Toprakları artık büyüteceğiz. Çünkü bayağı toprağımız oldu ve artık sınırsız toprağımız olduğuna göre muhteşem şekilde her yeri büyütebiliriz. Aynen, büyüttükçe adamımızı büyüteceğiz. Oo, 2 tane buraya koyduk. Aynen, evimiz de orada duruyor. Evimize üst katlı da yapabiliriz aslında. Şuraya 2 tane daha dizeceğiz. Tamamdır. Çiftliğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi ağaçlarla çit yapımına başlayabiliriz. Odun kömürü zaten yapmaya başladık. Şurayı birazcık daha çoğaltırsak yaparız. Ve artık o zaman adamıza taş dizmemize gerek kalmadı. Şunları kırarsak acaba hepsi kırılarak geliyor mu? Onu bir deneyelim. Buraya toprak dizelim. Aynen, buraya yarım basamak. Aynen, burası da yarım basamak.
Olamaz. Gümüşçünler. Git buradan. Olamaz. Bakın gümüşçünlerin hepsi dökülüyor. Oo, şu da gitsin. Tamamdır. Buraya artık taş toplayabiliriz. Zaten yerin altı. Olamaz, bunlar nereden geldi? Çok fazla geliyorlar arkadaşlar. Evimiz tamamen döküldü. Çatısı dökülürse o zaman biz biteriz. Oo. Gümüşçünlerin bir tanesini kırdık. Tahmin ettiğim gibi hepsi dökülmeye başladı. Artık taş toplayabildiğimize göre bunların hepsini toplayacağız. Aynen. Çatımız da gidiyor gitgide. Aynen, çatıyı da tamamlayacağız. Artık gümüşçünlerden kurtulduk. Her yere toprak dizebileceğiz ve taş toplayabileceğiz. Çünkü yerin altında taş da var. Bakın. Gidin buradan. Şunları bir temizleyelim arkadaşlar. Evet, evimizin çatısı da döküldü ama olsun. Oraya zaten taş dizeceğiz. Taş bulduk. Hala dökülüp geliyorlar. Zaten tahmin ettiğim gibi bir tanesini kırdığımız anda bütün gümüşçünler açığa çıkacağını düşünüyordum arkadaşlar. Çıktılar da. Ve mecburen evimizin çatısını bunlarla yapmıştık. Malzememiz eksikti. Artık malzememiz var. Olamaz. Bayağı güzel tecrübeler topladık ama. 16. seviye olduk. Oo, şimdi evimizin içine girmek istiyorum. Olamaz. Burası da boşluk olmuş. Çatısı bitti tamamen. Çatısını tekrar taş doldurmamız gerekecek. Şuradan atlayabiliriz. Evet. Başka kaldılar mı? Aha, burada kalmışlar. Olamaz, aşağıya düşmeyelim. Oo, yol da bitti. Tamamdır. Toprağımız zaten var arkadaşlar. Zemini toprak dizeceğiz. Aynen, şuradaki zemini toprak dizeceğiz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya doğru yol yapalım. Evimizin çatısına da taş dizeceğiz. Çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem şekilde şurayı dolduralım tekrardan. Evet, evimizin aşağısını artık, çünkü sınırsız toprak bulduğumuza göre taş dizmemize gerek kalmadı. Çok iyi. Bakın burayı tamamladık. Evin içine taş dizeceğiz sadece. Tamamdır. Çatısı açık kaldı. Tekrardan ev yapmak zorundayız. Şurayı bir tamamlayalım. Birazcık daha toprak toplarız. Şimdi yemeğimiz pişiyor muydu? Odun kömürü yapıyorduk en son. Aynen, bir odun kömürü yapalım arkadaşlar. 8 tane, gördüğünüz gibi 13 tane oldu. Başka odun kömürü yapmaya gerek var mı? Şu 5 taneyi daha yaparsak çok iyi. Şurada patates zaten yedek duruyormuş. Bakın bu da güzel. Az kalsın bütün patatesleri pişirecektik. Şimdi şunları da ağaca çevireceğiz. Zaten yeni ağaçlarımızın hepsi büyüdü galiba. Şunları çevirelim. Evet, onlar büyümüş. Şurada çalışma masamız var arkadaşlar. Bununla çubuk yapacağız yarısıyla. 53 tane. Bununla da çit. 48 tane tamamdır. Şimdi 48 tane çitle şuraya koyunlar için yer yapımına başlayabiliriz. Ama şuraya bir tane daha toprak dizsek olur. Şuraya yaparsak evimize çok yakın olur. Aynen, buraya yapabilir miyiz? Şurasını yaparsak burayı kapatır.
Evet, koyunların çiftliğini buraya yapalım gitsin. Oo, buraya bir tane koyun çiftliği arkadaşlar. Şuraya da bir tane daha çiftlik yapacağız. Çok iyi. İki tane bakın. Tamamdır. Bir tane kapı yapalım. Daha sonra toprak toplamaya başlayalım artık. Çok güzel bir şekilde 1, 2, bir tane kapı, iki tane kapı. Aynen, bir tane daha dizeceğiz. Olamaz Enderman, sen nereden geldin buraya? Topraklarımı çalmasana, ben zaten yerin altından zorla topluyorum onu. Olamaz. Ender incisiyle toprak ikisi de lavın içinde kaldı. Yerin altında galiba zombiler gerçekten doğuyor arkadaşlar. Çok iyi. Artık bir fırınımız var. Biz obsidyen toplamadık mı? Aynen, obsidyen hiç toplamamışız. Şimdi şu ikisini alalım şöyle arkadaşlar. Kemik bulmamız gerekiyor bir tane de. Şuraya kapı koyacağız bir tane. Bir tane de kapı buraya. Evet, koyun çağırma 1 ve 2. Bir tane daha çiftlik yaptık. Şuraya da arkadaşlar bir tane de şunları koyalım şöyle 1 ve 2. Bir tane daha çiftlik yaptık. Havuç tarlamız var. Şuradan iki tane koyunları hemen besleyelim. Bir tane, bir tane de sana. Gel buraya. İki tane. 1 ve 2. Şuraya da 1, 2, 3 tane zaten tamamdır. Evet, bir tane sana, bir tane sana. Çok iyi. 3 tane havuç oldu. Bunu da yiyelim gitsin. Çitlerimiz hazır arkadaşlar. Şunları sadece sayısını artırabiliyor muyuz? Ona bir bakalım. 5 tane oldu. 3, 4, 5. Evet. 2 tane de pancarımız oldu. Bununla da yemek yapabiliriz. Biz şimdi taş ve toprak toplayalım. Yeni bir ada ele geçirmeye gideceğiz arkadaşlar. Şurada da yemek pişirmeye başlayalım. Hatta yemek pişiriyorken şuradan birazcık daha patates toplayalım. Aynen, tarlayı dikmeyi unutmayalım. Ve 27 tanecik mi çıktı? Çok az çıktı arkadaşlar bu sefer. Bunlar da pişerse yemek sıkıntımız kalmaz ama. Aynen, bunlar da pişsin, biz gelene kadar zaten pişer. Bu sayede şimdi toprak ve taş toplayacağız. Evimizi bitirmeye başlayacağız. Daha sonrasında da şuraya doğru gidebiliriz. Aynen, zaten toprağımız olduğu için sınırsız şekilde. Oo, Enderman buradan almış toprağı. Olamaz. Enderman buradan toprak alınca içeriye lav dolmuş. Ve zombi sesi geliyor gördüğünüz gibi, çok iyi. Aynen arkadaşlar, biz burayı nereden kapatacağız? Enderman gelmiş buradan bir tane toprak çalmış. O da her yeri lav doldurmuş. Zombi sesleri gelmesi güzel. Demek ki biz buraya bir tane zombi evi yapabiliriz. Aynen, dışını meşale yapacağız. İçine de bir tane zombili oda yap. Çok karanlıkmış burası. Evet. Zombiler, siz burada ne yaptınız ha? Zombi evi yaptık arkadaşlar aslında ama daha düzenli yapabilir. Şuraya bir tane meşale koyarsak. Oo, daha güzel bir şey buldu. Şuradan açtığımız anda lavın içinden içeriye aydınlatacak sistem yapabiliriz. Bir dakika, camlarımızı getirelim.
Muhteşem taktik arkadaşlar. Artık içeriği aydınlatmanın muhteşem yöntemini buldum. Evet, bir tane cam götüreceğiz sadece. Çok iyi. Taşları toplamadan önce şurada hangi sandığa koyduk? 21 tane aydınlatma sistemi yapabiliriz. Zombiler tekrar doğdu mu? Evet, şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir sistem. Şuradan lav aldığımız anda olamaz, bir tane daha alacakmışız. Bakın. İşe yarıyor mu acaba? Camı aşağıya koyacağız aynen. Buradaki topraklar nasıl dökülmüyor arkadaşlar, onu bir deneyelim. Oo, 3 tane. Tamamdır. Lav zaten dökülmüyormuş ki. Biz şuradan 3 sıra toplarsak daha güzel bir yöntem buldum. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Aynen. Lav aydınlatıyor mu acaba? Onu bir deneyelim. Bakın lav gerçekten aydınlatıyor burayı. Çok iyi. Şimdi aynı sistemi şuraya yapacağız. Şunu kıracağız. Bir tane koyacağız. Gördüğünüz gibi artık burası aydınlandı. Ve 3 sıra toprak toplamamız güzel arkadaşlar. Ve aynı zamanda evimizi hızlı bir şekilde bitirmek için şuradan taş toplamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde lavın altına indik arkadaşlar. Ve lavın altında yaşam yeri kurmaya başladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.